Evet arkadaşlar, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Ben Berkay. Arkadaşlar biliyorsunuz ki e, piyasada çokça kez gördüğümüz bir sürü Çin malı kurye skuterları var piyasada. Hani trafikte de çok kez gördük tabi. Hani yüksek kilometrelerce gidenler de var, gitmeyenler de var. Hani düzgün bakımda biliyorsunuz ki Çin malı skuterlar gayet uzun kilometreler gidiyor. Bir evvelki versiyonu R K S şey, Kuba G S yüz yirmi beş V R K S'nin Spontini yüz on versiyonu vardı bilirsiniz. Şuraya fotoğraflarını koyarım. Videoların bir önceki çektiğim videoların linkini de açıklamalar kısmında zaten bulabilirsiniz. Bu arada bu tür videoların devamı için kanala abone olup lütfen videoları beğenelim canlarım. Dediğimiz gibi Spontini bayağı bir kullanıldı. Benim bir sürü arkadaşım var kurye. Yani çoğu yüz on, yüz on beş bin, yüz yirmi bin, yüz otuz bin gören anahtar değmeden, bu arada altını çizerek söylüyorum. Anahtar değmeden yüz otuz yüz otuz beş bin kilometre gören arkadaşlarım var bu modelde. Tabii şöyle bir durum var. Artık R K S Kuba bir nevi ayrıldı gibi bir şey. Yani bu da tabii yeni bir model değil. Bildiğimiz bir model, aşina olarak hani tasarım olarak bildiğimiz bir model, motor bloğu vesaire vesaire bildiğimiz bir model. Sadece ismini değiştirdiler. Çünkü niye? Çin malı skuterlar, Çin malı markaları şöyle bir durum var. Ee, bir modeli aynı isimle maksimum dört sene olarak çıkartabiliyorsunuz. Artık yeni kanun böyle. Hani şöyle bir olay var biliyor musunuz? Taksiler beş yaşını doldurduğu zaman durağa giremez ya, bu da öyle bir şey. Yani beş yaşını doldurduğu zaman veya dört yaşını doldurduğu zaman aynı isimle çıkartmıyorlar. Başka bir isim koyuyorlar. Aynı model devam ediyor. İşte dediğim gibi bu da onlardan biri. İşte karşınızda Kuba X F L, X F L, X F artık ne diyorsanız yüz on i.
I'm taking it slow, but I just want more. I'm taking it slow, just follow the flow. I'm taking it slow. My knees on the
Arkadaşlar Kuba X F yüz on i. Yaklaşık olarak altı nokta üç litre benzin deposu var. yüz on C C tek silindirli enjeksiyonlu standart G altı bir blok. Alttan bağlantılı bu arada, üstten bağlantılı değil. Hani C C yükselteceğim abi diyorsanız yüz yirmi beş C C o kadar. Üstüne çıkamıyorsunuz ne yazık ki. Blok kabul etmiyor, beyin izin vermiyor. Ne yaparsanız yapın. Derseniz ben karbüratörlüğe çevireceğim, o zaman sıkıntı yok. Tam bir kurye dostu, benim çok beğendiğim bir scooter'dır. sekiz nokta üç beygir gücünde bu arada. Yani top speed olarak ne bekliyorsunuz diye soracak olursanız arkadaşlar maksimum yüz on. yüz on üç. Daha üstüne çıkmayın, lastikler çünkü çok ince, motor da hafif. Yani doksan yedi kilo ağırlığında. Bazı yerlerde yüz, yüz on yazıyor ama doksan yedi kilo net. Kantarda tarttım. Selesi mükemmel rahat. Öyle böyle değil. O kadar rahat ki yani.
Bununla uzun yol yapan çok adam gördüm ben. Gerçekten çok adam gördüm. Yani uzun yol bu motorla mükemmel. Fren kombine olayı da şöyle arkadaşlar bu arada. Ee, önde diskimiz var, arkada kampana var. Diğer modellerde de olduğu gibi hiçbir fark yok. Farı, sinyalleri, stopları tamamıyla eski nesil halojen ampul arkadaşlar. Ne yazık ki yani keşke L E D olsaymış. Mesela bak kurye skuter olarak bir de size şöyle bir model daha önerebilirim. Moto Gusto Santa Fe yüz yirmi beş var. O full L E D. Göstergesi dijital falan. Bunun göstergesi de analog, eski saat. Yani böyle çalışıyor. Ha, iyi mi? İyi. Nasıl iyi? Teknoloji yok. Az. Sadece enjeksiyonlu. O yüzden bu motor çok uzun ömürlü. Oturuş pozisyonu itibariyle zaten de rahat. Hafif de az da yakıyor abi. yüz kilometrede yaklaşık olarak iki nokta üç iki nokta dört. O da sıktığınız zaman iki nokta beşi belki görürsünüz. altı nokta üç litre depo bence gayet iyi çünkü yani R K S Wildcat vardı benim daha önce de kullandığım spor scooter biliyorsunuz. O dört litre alıyordu abi. dört litre scooter ne yani? Ben Zonguldak'a gittim ondan. beş kere benzin istasyonuna girdim be abi. Yani yoruyor yani. Gerek yok. Yani depoyu birazcık scooterlarda geniş tutmak her zaman iyi benim gözümde. Ben dar küçük depolu scooterları pek sevmiyorum. Bu iyi. Harika. Sepet yeri var. Gördüğünüz gibi. Tabi sepeti aldığınız zaman ruhsata siz işletiyorsunuz. Onu artık ayarlayacaksınız. Fabrikasyon her motorda da olduğu gibi koruma demirleri üzerinde geliyor abi. Ayak marşımız yok. Sporty'nin yüz on'la aynı motor bloğunu kullanıyor. Dediğimiz gibi maksimum yüz on yani yüz yirmi beş C C'ye kadar yükseltebilirsiniz. Daha üstüne çıkamazsınız ne yazık ki. Ki tavsiye etmiyorum, bence de gerek yok. Yani böyle bir şey yapacağınıza gidin yüz yirmi beşlik G S var içeride, yüz yirmi beş. Aynısı yüz yirmi beşli. Onu alın derim. Güzel motor. bir altmış dokuz boyundaki bir adam için de şöyle gösterelim size boyu nasılmış. İki ayağım yere çok rahat basıyor bu arada. Öyle böyle bayağı iyi basıyor. Frenleri iyi. Bakın C B S var. Arkayı sıkıyorum, önde oynuyor. Gel. Gel gel. Bakın şimdi arka freni sıkacağım. Ön fren nasıl oynuyor bakın. Görünüyor mu kamerada? C B S'yi de size şöyle tekrardan bir özet geçelim. Arkayı hafif sıkıyorum, önü yüzde otuz sıkıyor. Yani çok sıkıyorum, yüzde elli sıkıyor. İyi bir şey mi? Ben sevmiyorum bunu. Niye sevmiyorum? Viraj dönüyoruz. Arkayı sıktım, önü de sıktım. Ne oldu? Cırt kaydım. Lastikler dandik. Lastikleri değiştireceğiniz. Lastikleri değiştirin abi. Artı olaraktan C B S'yi iptal edin abi. Yani nasıl iptal ediyorsunuz? Ön kafanın içinde bir düzen var. O düzeni, kabloyu kes abi. C B S iptal. <clears throat> Bu daha iyi olur, emin olun. Yani o yüzden ben C B S kombine fren sistemini hiçbir zaman tavsiye etmedim de etmiyorum da. A B S'yi severim, okey. Ondan yana sıkıntımız yok. Ama C B S iyi bir şey değil. Yedek parça durumuna gelelim. Bu motorun yedek parçasını bizim bakkal Necati'de bile bulursun.
Yani bulursun. Spacy'ye benziyor zaten tasarım olarak. E, Spontini de yıllardır üretiliyor. Ondan evvelki versiyonlar da vardı, üretiliyor. Yani internette bir, bir kaporta, ön, kaporta seti yazıyorsun. Çıkıveriyor abi. Basit. Basit. Dilerseniz bir an önce detay çekimlerine geçelim. Motorun iyice bir bakalım. Kuba X F yüz on. Evet. Şöyle bir gelelim. Gösterge boş. Dediğim gibi hiçbir şey yok. Hız saati, sinyallerimiz, motor arıza ikaz ışığımız. Gördüğünüz gibi. Uzun kısamız burada. O da yaktığımız zaten. Uzun kısa düğmemiz, sinyallerimiz, kornamız, kill switch, marş düğmemiz burada abi. Hemen marş verelim. Farlara bakalım. Sinyaller halojen. Farımız da halojen. Sadece L E D namına şurada bir küçük park ampulleri var, o kadar abi. Başka bir şey yok. Gördüğünüz gibi. Stop lambasını da göstereyim. O da halojen ampul. Sinyaller de bu şekilde arkadaşlar. Uzun kısa da böyle. Koltuğu açmak için çeviriyorsunuz. Bastırıp çeviriyorsunuz abi. Bu kadar. Kask almıyor. Küçük, dar, minnacık bir kask olursa belki o sığabilir. Benzin deposu da plastik kapak. Döndürmeli bu şekilde. Bunu isterseniz saca falan çevirebiliyorsunuz. Düşmesin diye de şöyle bir lastik koymuşlar ama bunun ömrü çok uzun değil. Selesi dediğim gibi rahat. Ön arkası hiç fark etmez. Aşırı rahat. Çok çok iyi yani. Bayağı iyi. Bloğu da şöyle göstereyim. Sevmediğim yanı işte tek amortisör olması. Bir tane var. Sert çukurlarda kırılma olasılığı biraz yüksek. Arka lastik ebatımız üç elli on. Dandik lastik var. Aldığınız zaman Anlas'la değiştirmenizi tavsiye ederim. Ön lastiğimiz doksan doksan on iki. Arkadan iki inç daha büyük. Aldığınız gibi lastikleri değiştirmenizi tavsiye ederim abi Anlas'la. Gördüğünüz gibi disk freni var. Arkası ne yazık ki kampana. Mesela bunun N Y modelleri vardır. E, Motor X yüz on var. O arka disk mesela bakın. Şöyle göstereyim, arka kampana. Hadi bakalım videonun kapanışına geçelim. Kuba X F yüz on iki bin yirmi dört itibariyle arkadaşlar şu anki güncel satış fiyatımız elli beş bin Türk Lirası.
Fiyatı harika. elli beş bin lira bu motor için hiçbir şey değil. Gerçekten düzgün bakıldığı sürece, bakın düzgün bakıldığı sürece, bak gerçekten düzgün bakın. yüz on yüz yirmi bin kilometre götürür abi bu motor bloğu. Spontini'den biliyorum ya. Adamlar yalan söyleyecek bir hali yok yani. Görüyorum, biliyorum yani, tanıdık arkadaşlarım zaten. Yani yüz on yedi bin gören arkadaşlarım var, yüz otuz beş bin gören arkadaşlarım var. Bunlar yalan söylemediğine göre bu motor dayanıklıdır abi. Zaten çok teferruat olmadığı için hani yok anahtarsız çalıştırmaymış, yok A B S'siymiş, yok bilmem nesiymiş, yok led farlarıymış, led stoplarıymış, gösterge dijitalmiş falan, bunlar yok. Kara düzen. Sadece enjeksiyon beyni var, direkt motoru çalışıyor, yorulmuyor. Motor bloğu da temiz zaten, güzel bakıyorsun, zorlamadığında içinde uzun ömürlü oluyor. O yüzden abi yağ bakımını ve diğer bakımlarınızı aksatmadan yapmanızı tavsiye ediyorum. Kuryeye tavsiye eder miyim? Tabii ki de. Yani kurye motoru zaten tipinden de belli. Bildiğimiz gibi Space Alpha'lar, Actives'ler bunun tasarımında. Şu an stoklarımız Cengizhan abimizde, Ramkar'da, Darıca'da yerimiz bu arada. E, stoklarımız mevcut. Ramkar'ın cep numarasını şuraya koydum. Açıklamalar kısmında da bulabilirsiniz. Instagram hesabımı da şuraya koyarım. Oradan bana ulaşıp e, numara alabilirsiniz. Sorularınızı sorabilirsiniz. Bir de sizden ricam takibe alın. Öyle sorularınızı sorun. Mesaj isteklerine düşüyor. Ne yazık ki göremiyorum arkadaşlar. Bu tür videolarda devam için kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.